Evet arkadaşlar, siz, bugün sizlerle beraber herkesin merak ettiği bir şey var. Para nasıl kazanılır? Herkes bunu merak ediyor, ben de göstereyim. Keşke ben de yapabilsem ya. Keşke ben de yapabilsem. Bakın bu çarkı çeviremiyorsunuz. İlk önce Sabah Gold'u alabilirsiniz. Reklamları kaldırırsanız buradan şuradaki parayı dokun. Buradaki para var ya, oraya dokunursanız para olan yere orada çevirirsiniz, para kaynağı bilirsiniz. Güzel güzel para. Bu şekilde bir sürü para elde edersiniz. O çarkı satın alın. İki. Eğer Eğer biri şimdi buraya geliyorlar ya. Bak burayı bir anda ışınlayın. Yani orayı burayı ışınla, o dünyanın yenildiğinde nasıl ışınlanır diye bir şey yapıyorlar. Sonra da oyuna yeni başlayanları kandırıyorlar. Mesela geliyorlar, şuradan yapıyorlar. Böyle sonra şöyle şöyle gidiyorlar. Şuradan çiçeği hop hop falan yapıyorlar. Bir anda videoyu durdurup oraya ışınlıyorlar. Böyle böyle döndürüp. Doğrusu böyle işaret yapıyorum kendime ben böyle. Merak ettiğiniz bir şey daha söyleyeyim. Eğer oyuna yeni başladıysanız size bir söyleyeceğim. Oyuna yeni başlayanlar için bir tek her zaman eğer hızlıca oyunu bitirmek istiyorsanız bunu yapmalısınız. Sadece bu hareket. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.